Every endeavor I wanna remember.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kısa bir sohbet videosu çekeceğiz. Şimdi düşündüm düşündüm ne videosu çekeyim diye. Bu arada arkadaşlar okuldayız. Okuldayım yani. Yazılar falan gözüküyorsa arkada. Şöyle göstereyim tahtada. Neyse arkadaşlar. Bu bir duyuru videosudur. Kısacası. Konuşma videosu demeyeyim, duyuru videosu. Kart açılım videosu gelecek dedim. Clash Royale kart açılım videosu gelecek dedim ama baktım başka bir seri çıkmış süper finalde. 10. yılı özel bir seri çıkmış. Onun açılımını yapacağım arkadaşlar. Şuraya da şuraya koymuşum resmi. İki taraftan birine mutlaka şu tarafa ya da bu tarafa resmini koymuşumdur. Ya da şu alta da koymuş olabilirim, bilmiyorum arkadaşlar. Koyarım yani. Açacağım seriyi oraya koyarım arkadaşlar. Kısa bir video olacaktı. Bu ara arkadaşlar kendi Süper Ligim'de kariyerimi başlatacağım. 15. haftaya kadar geldik. Maçlar bitti. 15. Haftaya kadar maçlar bitti. Evet arkadaşlar, akşama da finale kalan takımları yapacağım ve kendi Süper Lig'imin şampiyonluğunu belirleyeceğiz. Kupayı da ona vereceğiz. O takımı tebrik edeceğiz tabi. Dediğim gibi arkadaşlar açacağım kutunun resmini ya şuraya ya şu tarafa ya bu tarafa ya da bu tarafa koyalım dediğim gibi.
O kutudan bana çıkmasını beklediğim isimler Weghorst, Juan Mata, Icardi, Haaland, City Süper Lig'in oyuncuları, diğer Süper Lig oyuncuları, saydıklarım diğer Süper Lig oyuncuları ve diğer Süper Lig oyuncuları ve şey arkadaşlar, City oyuncuları, City koleksiyonu da yapıyorum. City koleksiyonu da yapıyorum arkadaşlar. City kart koleksiyonu ya şu tarafa ya da şu tarafa onu da koyarım. Kart kutusunun olduğu yere de, olduğu tarafa değil de öbür tarafa koyarım büyük ihtimal. Kart kutusunu koymadığım tarafa. Büyük, büyük güzel bir kutu açılımı olacak arkadaşlar sizler adına. Ve ben de arkadaşlar böyle masayı düzenleyeceğim. Bayağı bir masa hazırlayacağım. Masa hazırlayacağım bayağı bir. Yaptığım kartları, koleksiyon yaptığım kartları buraya dizeceğim masanın önüne. Hangi Weghorst çıktı mı arkadaşlar? Weghorst'u alacağım. Weghorst çıktığı zaman Beşiktaş'ın yanının altına koyacağım. Hangi takımdan kaç tane oyuncu çıktı, hangi takımdan kaç tane yeni oyuncu çıktı onu göreceğiz. Bayern Münih koleksiyonu da yapıyorum arkadaşlar. Bayern Münih koleksiyonunda Messi, Bayern Münih koleksiyonunda Sadio Mane olursa güzel olur. Sadio Mane var da Liverpool'daki Mane var. Yok. Elini açılıyor hatta. Ya arkadaşlar böyle yani. Kısacası bir kart açma koleksiyon, bir kart açma şey arkadaşlar aşağı koy, bir bu tarafa bir bu tarafa koyacağım kanallara da gidip abone olmayı unutmayın. Bir de onlarla ilgili video koyacağım arkadaşlar. Onların son attığı videoları koyacağım arkadaşlar. Ancak yüksek ihtimal en son attığı videoları da bulabilirsiniz. Neyse, bu videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.